Çözümlü Matematiğe hoş geldin. on birinci sınıflar bugün seninle yeni dönemin ilk konusunu ele alacağız. Nedir o? Trigonometri. Peki trigonometri nedir, ne değildir? Gelin hep birlikte bakalım. Trigonometri deyince karşıma açılar çıkacaktır. Eğer ki ben işlem yapacaksam trigonometride açıları bilmem gerekiyor ki bütün her şey aslında açılar ve dik üçgen üzerindeki oranlara kurulmuştur. Açılar nedir? Hadi bir de onlara bakalım. Pozitif yönlü açı. Arkadaşım saat yönünün tersi benim için pozitif yöndür. Şimdi bak, açı yapabilmem için, oluşturabilmem için iki tane ışına ihtiyacım var. Başlangıç ışını bu olsun. A B ışını. İşte ben bu A B ışınını alfa kadar saat yönünün tersinde çevirirsem burası da A C ışını olsun. İşte buradaki alfa benim için pozitif yönlü bir açıdır. Ben bu açıyı isimlendirirken şöyle diyeceğim. B, A, C şeklinde isimlendireceğim. Ölçüsü alfa kadardır diyeceğim. Peki negatif yönlü açı nedir? Bu da saat yönü ile aynı olan açıdır. Şimdi yine bir başlangıç noktası aldım. Yine A B ışını olsun. Bu sefer saat yönünde hareket ettireceğim. Yani bu kadar derecelik hareket ettirdim. İşte bu benim için alfa oldu. Ben bunu nasıl okuyacağım? Yine B'den başladım. A C şeklinde okuyacağım. Bunun ölçüsü de alfadır diyebilirim. Bu negatif yönlü açıdır. Saat yönünün tersi de pozitif yönlü açı olarak karşıma çıkacaktır. Açı ölçü birimleri de kendi içerisinde ikiye ayrılacaktır. Bunlardan birincisi derece. Derece nedir? Bir çemberin üç yüz altmışta birini gören merkez açının ölçüsü benim için bir derecedir. Neden? Çünkü üç yüz altmışta birini gören bu açıya ben bir derece diyorum. Ve bir derece her zaman altmış dakikaya eşittir. Yani bir saate eşittir. Ve biliyorsun ki bir dakikada altmış saniyedir. Hani filmlerde koordinat verirken sana sadece on beş derece doğu boylamı demiyor. on beş derece yirmi altı dakika otuz beş saniye gibi dakika saniye daha alt birimleriyle enlem boylam veriyor. Alfa ve beta açıları verilmiş. Buna göre alfa artı beta'yı bulunuz. Alfa açısı neymiş? kırk iki derece elli dört dakika otuz altı saniye. Dakikayı bir çizgiyle, saniyeyi iki çizgiyle gösteriyorum. Beta açısı on iki derece kırk bir dakika ve elli beş saniye. Bunları toplamam isteniyor. Bildiğim toplama işlemi yapacağım. Dakikaları kendi arasında, saniyeleri kendi arasında, dereceleri de kendi arasında toplayacağım. otuz altı elli beş topladım. doksan bir saniye, doksan beş dakika ve elli dört derece. Bu şekilde bırakabilirsin. Ancak hatalı olur çünkü her altmış saniye bir dakika yapıyor. Her altmış dakika bir derece yapıyor. O zaman doksan bir saniye aslında altmış artı otuz bir saniyedir. Buradan altmış saniyesini dakika kısmına attım. otuz bir saniye, doksan altı dakika ve elli dört derece oldu. Şimdi her altmış dakikada bir derece yaptığına göre yine doksan altı dakikanın altmış dakikasını derece olarak sol tarafa göndermem gerekir. O halde otuz bir saniye, otuz altı dakika, elli beş derece olacaktır. Alfa ile beta'nın toplamı. Alfa ve beta değerleri verilmiş. Buna göre alfa eksi beta değerinin sonucu istenmekte. Bu sefer de çıkarma işlemi yapacağım. kırk beş derece yirmi altı dakika yirmi saniyeden on dokuz derece otuz iki dakika ve kırk bir saniyeyi çıkartıyorum. Baktığım zaman yirmi saniyeden kırk bir saniye çıkmayacaktır. O zaman ne yapıyorum? Dakikalardan bir dakika alacağım. Hani normal toplama çıkarma işlemi yaparken elde var bir deyip onu sol tarafa veriyorduk. Bir üst basamağa veriyorduk. Ya da beşten altı çıkartırken onlar basamağından bir tane alıyordum. Burada da aynı mantığı kullanıyorum. O halde yirmi altı dakikadan bir dakika aldım. Burada yirmi beş dakika, burada da altmış artı yirmiden seksen saniye kaldı. Dakika kısmına baktığımda ise bakın yirmi beş dakikadan otuz iki dakika çıkmayacaktır. Bunları biraz aşağıya alalım. Daha rahat görelim. Karışmasın. Dereceden de bir derece alacağım. bir derece altmış dakikaydı. O zaman burada benim için artık kırk dört derece yirmi beş dakika değil seksen beş dakika kaldı. O zaman seksen saniyeden kırk bir saniye çıkarttım. otuz dokuz saniye. seksen beşten otuz iki çıkarttım. elli üç dakika. kırk dörtten on dokuz çıkarttım. yirmi beş derece. İşte alfa beta farkı yirmi beş derece, elli üç dakika ve otuz dokuz saniye olarak karşıma çıkacaktır. elli üç bin iki yüz kırk beş saniyelik açı kaç derece, kaç dakika, kaç saniye yapar diye sormuş. Arkadaşım burada yapacağım tek şey uzun uzun altmışa bölmek. elli üç bin iki yüz kırk beşi altmışa bölüyorum. elli üçün içinde altmış yok. beş yüz otuz ikinin içerisinde altmış sekiz defa vardır. dört yüz seksen çıkarttım. iki, beş, sıfır. elli ikinin içinde altmış yok. dördü indirdim. beş yüz yirmi dördün içerisinde yine sekiz defa vardır. dört yüz seksen çıkarttım. dört, dört, sıfır. dört yüz kırk beşin içerisinde ise yedi defa vardır. dört yüz yirmi çıkarttım. beş, iki, sıfır. Bakın ben saniyeyi böldüğümde kalan da saniye olacaktır. O zaman yirmi beş saniye arttı bu cepte. Bulduğum sekiz yüz seksen yedi ise benim için dakika olarak karşıma çıktı. Şimdi burada tekrar bir işlem yapacağım. O da şudur. sekiz yüz seksen yediyi yine altmış dakikaya böleceğim. Neden? Her altmış dakika bir dereceydi. İçerisinde kaç derece olduğunu bulmaya çalışacağım. seksen sekizin içerisinde bir defa var. Çıkarttım. sekiz, iki, yirmi sekizin içerisinde yok. iki yüz seksen yedinin içerisinde dört defa var. iki yüz kırk çıkarttım. yedi, dört, sıfır. Dakikayı bölmüştüm. O zaman kalan dakika, bölüm ise derece olacaktır. Demek ki elli üç bin iki yüz kırk beş saniye aslında on dört derece kırk yedi dakika ve yirmi beş saniyelik bir açıymış. Açı ölçü birimlerinden ikincisine geliyorum. O da radyan. Arkadaşım radyan da şudur. Bir çemberde yarıçap uzunluğundaki bir yayı gören merkez açıya bir radyan adını vereceğim. Birim çemberin yay ölçüsü iki pi radyandır. Derecede ne demiştik? Bir çemberin yay ölçüsü üç yüz altmış derecedir. O zaman aslında iki pi'lik radyan üç yüz altmış derecelik açıya denk gelecektir. Şimdi burada şu karışacak. Radyanı dereceye, dereceyi radyana nasıl çeviririm? Bunu yapmak için de şunu kullanacağım. iki pi üç yüz altmış ise hemen şurada pi'nin yüz seksen derece olduğunu söyleyebilirim. Derece bölü rad, derece bölü yüz seksen radyan bölü pi'ye denk olacaktır. Yani şöyle diyebilirim. altmış derece kaç radyandır? Bunu bulmak için yapacağım şey şu. altmış bölü yüz seksen radyan bölü pi. Burada R'yi yalnız bırakacağım. O zaman pi'yi altmışın yanına çarpım olarak atarım.
altmış pi bölü yüz seksen. altmış ve yüz seksen sadeleşir. O zaman pi bölü üç radyan olacaktır. altmış derece. Ya da şunu diyecektir. dört pi bölü beş kaç derecedir? Burada ne demiştik? Pi yüz seksene eşitti. O zaman pi gördüğüm yere yüz seksen yazabilirim. dört çarpı yüz seksen bölü beşten yüz sekseni beşe böldüm. otuz altı, otuz altı çarpı dört de yüz kırk dört derecedir diyebilirim. Bakın bu şekilde ikisi arasında bir geçiş sağlayabilirim. Esas ölçüye geldiğimde ise esas ölçünün mantığı da şudur. Arkadaşım ben çember üzerinde çalışacağım ve koordinat düzleminde bir çember oluşturuyorum. Şimdi ben otuz derecelik bir açı alacağım. Başlangıç noktam her zaman x eksenidir. Yani buradan başlayacağım. otuz derecelik bir açı aldığımda şu açı olacaktır. Ben üç yüz doksan derecelik bir açı almış olsaydım o karşıma şu şekilde çıkacaktı. Bakın başlangıç noktasından başladım. yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış, üç yüz doksan dedim. Tekrar otuz derecenin olduğu yere geldim. Bu şekilde çemberin etrafında kaç tur attığımı önemsemeden sadece üç yüz doksan derecenin hangi açıya denk geldiğini bulmaya esas ölçü adını veriyorum. O yüzden esas ölçü bulunurken kaç tane üç yüz altmış gitmişim bu beni ilgilendirmiyor. En son hangi noktaya gittim? üç yüz doksan için otuz dereceye gittim. O zaman üç yüz doksan derecenin esas ölçüsü otuz derece olacaktır. Yorumunu getireceğim. Aynı mantık radyanda da geçerli. Çünkü aynı çemberde çalışıyorum. üç yüz altmış yerine iki pi dediğim zaman bu radyanın yay ölçüsünü verecektir bana. O yüzden tanımda diyor ki alfa artı üç yüz altmış K. Ne demek bu? üç yüz altmışı üç tur, beş tur, altı tur attı. Üstüne alfa kadar bir açı kaldı. İşte buradaki alfaya esas ölçü deniyor. Ya da radyan için yine aynı mantıktır. Alfa artı iki K pi. Burada iki pi tur atıyor. Kaç defa attı önemli değil. Ama en son alfa kaldığı için alfaya esas ölçü diyorum. Derecenin esas ölçüsü bulunurken verilen açı bin dokuz yüz yirmi yedi derecenin esas ölçüsü için kaç tane üç yüz altmış gitti? O yüzden bunu üç yüz altmış dereceye bölüyorum. Kaç tur attığını bulmam gerekiyor. beş tur atsa bin sekiz yüz derece yapar. Çıkarttığımda yedi, iki, bir, sıfır derece kalır. Bu ne demek? Çemberin etrafını bir, iki, üç, dört, beş tur gidiyor. Ama en son yüz yirmi yedi dereceye geliyor. yüz yirmi derecede şurada bir yer olacaktır. İşte arkadaşım bunları sildim.
bin dokuz yüz yirmi yedinin esas ölçüsü yüz yirmi yedi derece olacaktır yorumunu getirebilirim. Ölçüsü eksi üç bin dört yüz elli olan, dikkat edin yönü negatif. Bu ne demek bu? Saat yönünde hareket ediyor. O zaman ters yönde kaç tur atacak ve en son nereye gelecek? Aksi belirtilmedikçe ben açıları pozitif yönlü açıları alacağım. Mesela bir önceki örnekte bin dokuz yüz yirmi yediyi ben pozitif yönlü aldım. Ama burada eksi olarak belirtmiş, negatif yönlü gittiğini gördüm. Yine mantık aynı. Eksiği görme. üç bin dört yüz elliyi üç yüz altmışa böldüm. Eğer ki on defa olsaydı üç bin altı yüz olurdu. Demek ki dokuz defa var. sıfır, bir, bir, sıfır. Bakın bu negatif bir açıydı. O zaman aslında eksi yüz on derece olacaktır. Ama ben açıları hep pozitif istiyorum. O yüzden burada böldüğüm üç yüz altmışı buna ekledim ve diyorum ki iki yüz elli dereceymiş esas ölçüsü. Ölçüsü yirmi beş pi bölü üç olan açının esas ölçüsü kaç radyandır? Radyanın esas ölçüsü bulunurken bir payı paydanın iki katına böl. Daha sonra kalanı paya yaz. Payda aynı kalsın. İşte budur. Şimdi ben bu açının esas ölçüsünü bulmak istiyorum. O zaman payım kaç? yirmi beş. yirmi beşi bölüyorum. Neye bölüyorum? Payda olan üçün iki katına, üç kere ikiden altıya böldüm. dört defa var. yirmi dört çıkarttım bir. O zaman bunun esas ölçüsü bir pi bölü üç olacakmış. Payda aynen yazıldı. bir pi. Bunu pi bölü üç olarak da yazabilirim. Değişen bir şey olmayacaktır. Eksi elli üç pi bölü yedinin esas ölçüsü kaç radyandır diye sormuş. Mantık yine aynı. Eksiği görmüyorsun. elli üçü paydanın iki katına bölüyorsun. üç defa olsa kırk iki, çıkarttım bir bir. O zaman on bir pi bölü yedidir. Ama burası eksili bir açı olduğu için bu da eksi on bir pi bölü yedidir. Bunu pozitife getirmek için üç yüz altmış ekleyeceğim. Radyanın üç yüz altmışı iki pi idi. O zaman payda eşitledim. Eksi on bir pi artı yedi kere iki pi'den on dört pi bölü yedi pi. Yani esas ölçüsü üç pi bölü yedi çıkacak. Birim çember. Arkadaşım birim çember nedir?
Merkezi orijinde olan, yarıçapı bir birim olan çemberdir. İşte şu çember. Merkezi orijinde olacak, başlangıç noktasında olacak. O zaman burası bir, burası bir, burası bir, burası bir noktası. Bakın yarıçapı da bir birim olan çember. İşte benim için nedir? Birim çember olarak isimlendirilecek. Peki birim çemberin denklemi nedir? Arkadaşım birim çember üzerinde bir nokta aldım. Analitik düzlemde noktalar x virgül y şeklinde gösterilir. Bunun apsis noktası x, ordinat noktası y, yarıçapı da bir birim olmuş oldu. Dikkat edecek olursan içeride bir dik üçgen çıktı. Buradaki şu uzunluk x kadar, bu uzunluk da y kadar, yarıçapta bir birim. O zaman ben bu üçgende Pisagor teoremi yaparsam birin karesi bir, x'in karesi ile y'nin karesi olacaktır. İşte bu da birim çemberimin denklemi. Birim çember üzerinde apsisi ordinatına eşit olan. Şimdi apsis ordinatı az önce bahsettik ama apsisi A ise ordinatı da A olacakmış ve birim çember üzerinde ise bu denklemi sağladığı anlamına gelir. Birim çemberin denklemi x kare artı y kare birdi. Demek ki x yerine A, y yerine A yazdığımda karşıma çıkacak olan noktaları bulacağım. O halde a kare artı a kare birdir. iki a kare bir ise a kare bir bölü iki. Demek ki A noktası bir bölü kök iki olabilir ya da A noktası eksi bir bölü kök iki olabilir. Noktaları bulunuz demiş. Bu noktalardan bir tanesi A noktası olsun. bir bölü kök iki noktasına bir bölü kök iki olabilir. Ya da diğeri B noktası olsun. Eksi bir bölü kök iki, eksi bir bölü kök iki noktası olacaktır diyorum. Birim çember üzerinde uzunlukları pi bölü dört, üç pi bölü dört, beş pi bölü altı olan yayların bitim noktalarının koordinatlarını bulunuz demiş. Birim çemberi çizdim.
Pi bölü dört kaç derecedir? Diyorum ki pi bölü dört aslında yüz seksen bölü dörtten kırk beş derece olacaktır. O zaman ben pozitif yönlü kırk beş derecelik bir açının bitim noktasını, koordinatını bulmaya çalışıyorum. Bakın sıfır derece, doksan derece, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece, sıfır derece aynı zamanda üç yüz altmış dereceye denktir. Ya da bunları şöyle diyebilirim. sıfır derece, burası pi bölü iki derece radyan, burası pi radyan, burası da üç pi bölü iki radyan ve sıfır radyanın yerine de iki pi radyan yazabilirim. O halde ben kırk beş dereceyi çizdim. İşte burası oldu. Burası benim için pi bölü dörttür. Bu noktanın koordinatlarını istiyorum. Burada apsisi ordinatına eşit olacaktır. İkizkenar dik üçgen vardır. İkizkenar dik üçgenin özelliği nedir? A, A, A kök iki. Kök iki katı bir ise kendisi bir bölü kök iki. Ordinatı da bir bölü kök iki olacaktır. üç pi bölü dört dediğim zaman üç tane kırk beşten bahsediyorum. Yani yüz otuz beş dereceden bahsediyorum. O halde ikinci bölgeye gelecektir. Aradığım açı işte kırmızıyla göstermiş olduğum açıdır. Bu noktanın koordinatlarına geldiğim zaman apsisi eksi olacaktır. Ordinatı artı olacaktır. O halde bu noktada B noktası olsun. Eksi bir bölü kök ikiye artı bir bölü kök iki noktasıdır. Ölçüsü beş pi bölü altı olan yönlü yayın bitim noktasında sana bırakıyorum. Yorumlarda hangi noktaya geldiğini lütfen yaz. Eğer ki olmazsa bana sosyal medya üzerinden ulaşarak çözümünü gerçekleştirelim. Birim çember üzerindeki bir nokta A noktası olduğuna göre A noktasının tanımladığı merkez açının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşım apsis değeri kök üç bölü ikiymiş, ordinat değeri bir bölü ikiymiş. Şimdi birim çemberimi çizdim. Şunu birazcık daha güzel çizelim. Birim çemberimi çizdim. Yarıçapı bir birim. Apsisi kök üç bölü iki. Ordinatı bir bölü iki. O da burası olsun. İşte bu noktaların kesiştiği bu nokta A noktasıymış ve benden istediği şey orijinle A'yı birleştiren yarıçap arasındaki açı kaç derecedir? Bu istenmiş. Yarıçapı birdi birim çember olduğu için.
Burası bir bölü iki. Apsis uzunluğu da kök üç bölü iki. Bakın bu her üçgene nasip olmuyordu. Hipotenüsü dik kenarlardan birinin iki katı kadardı. Hangi üçgendi bu? otuz altmış doksan üçgeniydi. Hemen şurada hatırlatalım onu. Ne demiştik? otuz altmış doksan üçgeninde otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı ikidir. altmışın karşısı otuzun yani birin kök üç katıdır. Bakın doksanın karşısı bir. O zaman bir bölü iki otuzun karşısı olacak. Alfa otuz olacak. altmışın karşısı da bir bölü ikinin kök üç katı olacak. Kök üç bölü iki geldi. O halde bu açı alfa otuz derecedir. Trigonometrinin temeli olan açı ve birim çemberi bu şekilde bitiriyorum. Bundan sonraki konularda daha çok dik üçgenler üzerindeki trigonometrik oranlardan bahsedeceğim. İşte sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant bunlar neymiş, özellikleri neymiş. Bir sonraki derse kadar kendine çok iyi bakıyorsun, sağlıcakla kalıyorsun, hoşça kalıyorsun.